Herkese merhaba. Sayfama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bu 2023'ün ilk videosunu çekiyoruz. Arkadaşımla yürüyoruz yine. Zampuss Rübling ya da diğer mantarları aramak için sepetimi de aldım. Çok faydalı bir mantar. Hem yürüyüş yapıyoruz. Bulursak onu da toplayacağım. Cengo'mu da aldım tabii her zamanki gibi. Şu ormanın yeşilliğine bakın. Halı gibi böyle her taraf yosun. Harika bu yosunlar. Almanlar götürüp bunu böyle camların önüne koyuyorlar. İçerideki kötü havayı çekiyormuş bu yosunlar. Yosun da çok güzel arkadaşlar. Şu yola doğru yürüyelim şimdi. Yine güzel orman görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Zampuss Rübling kadife bacak mantarı toplamaya gidiyoruz. Ormanların tam içindeyiz. Her taraf yemyeşil yosun. Harika. Çok güzel. Cengo. Şu çalının çiprinin arasına bakmak lazım, var mı? Evet, zampuslarımızı bulduk arkadaşlar. Bu ağacın dolusu çıkmışlar, zampuslarımızı toplayalım. Ben başka mantar toplama videolarını izlemeyi de sevdiğim için böyle ben de toplama videosu yapıyorum. Bunlar, mantar toplama videoları güzel oluyor arkadaşlar. Sanki insanın kendi topluyor gibi. Ama tek elim, bir elim şey tutuyor. Kamerayı tutuyor. Bak arkadaşlar, görüyorsunuz benim ağaçta Austernseitling de çıkmış. İstiridye mantarlarım var burada. Bunun birini alayım arkadaşlar. Ya da bıraksam mı acaba? Böyle istiridye mantarı bayağı büyümüş yeterince. Bunu alayım ben. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi istiridye mantarı harika büyümüş. Şu ikisi dursun. Bak burada var arkadaşlar, çok var. Şöyle ağacı kaldırıyoruz. İyice yakından çekeyim. Çok görünüşü güzel olsun. Ay, biraz da kendimi sağlama almam lazım. Bayıra yukarı çıktım. Şimdi ağacın arasını görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle böyle kaldırınca bak bak görüyorsun. Taze taze, harika. Bıçağla kesilmiyor bunlar.
Şu küçükleri kalsın, dikkat etmem lazım. Büyüklerini alayım. Şöyle arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz bak, burada da dolu. Bu top olarak alabilirim bunu böyle burada. Çıkarayım. Evet, harika. Daha biraz daha yürüyeceğiz. O yolumuzun üstünde de bence çok vardır. Onları da alırım. Havalar da güzel gidiyor. Bunlar o karda büyüdüler işte. Karda çıkmayı bunlar çok seviyor. O yüzden bunun adı kış mantarı, sağlıklı mantar, şifa mantarı, kara bacak, kadife bacak. Evet, ta yukarıda da var. Onu da alayım çıkayım. Ah, çok zor çıkmak. Cengo da mantar yiyor arkadaşlar. Ben böyle bir çıkayım. Arkadaşım sen beni çekseydin daha güzel görünürdü.
Ben çekeyim.
Dur şunu alayım da geleyim. Hı. Şöyle bunu alayım. Evet. Şuradakiler daha çok küçük kalsınlar. Biraz büyüsünler. Biz başka yerden devam toplayalım arkadaşlar.
Beni çekiyor.
Tamam. Şimdi bak şunu alayım değil mi?
O çok güzel.
Evet, çok güzel. Ay, şu pisliğini de temizleyek ya, eve götürmeyeyim. Şöyle. Çok güzel. Bak. Şimdi gidiyorum ben.
Oo.
Aşağı doğru düşersem. Bak. Aa, inanamıyorum.
Çok güzeller.
Aa, ne kadar çok, ne kadar çok.
Evet, oradakiler çok diyorum ya.
Ay ne kadar güzeller. Bunlar bak bak, bunu ben yakından çekeyim.
Şuraya şuraya koca koca Şerife.
Şunlar değil biliyor musun? Bunlar sahteleri. Bak.
He he, o değil zaten.
He. He.
Aa bak öbür tarafta.
Şu var bak, şu toplu halde büyüyor. Bu toplu halde büyüyor. Yani burada var. Bak beyaz beyaz görüyor musun?
Evet, ay şuna bak Şerife.
Ay ne kadar güzel.
Çok güzeller evet.
Ha şu.
Bak orada da var arkada.
He, burada var bak kadife bacak. Bunların bacağı kadife olması lazım.
Evet.
Aynı benzeyeni var, kadife değil. Mesela şu değil.
Evet, o başka.
Bak şu değil.
Rengi bile başka.
Bu değil. Evet. Bu farklı, göstereyim.
Evet evet.
Evet, aynı benziyor ama içi koyu.
Hı hı.
Bacakları kadife değil ama şöyle bakınca benziyor, bu değil. Bu da neden belli oluyor?
Değil değil.
Ayrı ayrı büyümüş. Tek tek büyümüşler burada.
Hı hı.
Kadife bacak bu şekil toplu toplu büyüyor.
Ay o çok güzeller.
Arkadaşlar. He, sana da veririm Zahide.
Ay şuna yok, sen hele bir ye. Benimki daha duruyor canım.
Heh, bak şuna, bak şuna. Şuna bak.
Evet, saklım saklım. Ay sana ya.
Aa, çok güzel ya, kahvaltı çıktı.
Evet.
Akşam yemeği çıktı. Çok güzel oluyor mesela her türlü zepseyle falan kavur.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle çıkayım ben buradan. Ay şöyle. Çalının çiprinin arasında. Ay. Evet. Hah.
Evet, bayağı yürüdük arkadaşlar. Başka bir yönde yürüyoruz. Kayın ağaçları dolu burada. Gördüğünüz gibi harika orman yine. Zaten bütün videolarımda belki siz bakmaktan bıktınız. <laughs> Şimdi ileride yine Zampuss Rublum toplayacağım. Bu yeşillikleri bu kış günü size göstermek istedim. Harika orman arkadaşlar. Yeni yeni çamlara bak ne kadar güzeller.
Değil mi?
Evet. Şuradan yukarıya çıkmıştık. Çıktık değil mi senden?
He, çıktık çok.
Evet, o çok güzeldi. Onu ben çekmedim video galiba.
Ha, oradan çekmedim.
Evet, keşke çekseydim. Ama bugün çıkmayacağız yukarıya. Bugün düz bu yolun sonuna kadar, yani Egesheim var. Oraya kadar yürüyüp döneceğiz. Bak şuradan çıkılıyor yukarıya. Orada işaret var. Çok güzel orası. Bak bura kayın ağaçları. Bunun içini arasak burada da istiridye mantarı olabilir. Arkadaşlar. Şimdi başka bir köye geldik. Bize 7 kilometre orası. Cengo nerede kaldın sen? Koş Cengo koş. Cengo. Meine liebe Cengo, sevgili Cengo'm gel canım benim. Sen yolunu mu kaybettin Cengo? Güzel Cengo, tatlı Cengo, akıllı Cengo. Güzel Cengo, tatlı Cengo, akıllı Cengo. Cengo. Bugün hava rüzgarlı, biraz da soğuk. Şimdi şurada benim mantarım çok vardı. Bir bakayım var mı? İnebilsem de çeksem şu suyu. Çok tehlikeli. Çok güzel. Şimdi de açık alanda yürüyoruz. O karşıda görünen köy Rahenbach. Rahenbach. Bak şu firmada Murat çalıştı.
Hı hı.
Oradan o firmanın arkasından yukarı tekrar ormana çıkacağız arkadaşlar. Şimdi şu yeşillikten gidelim Zahide. Oradan yukarıdan ormana çıkarız. Köyün içine girmeyelim. Cengo.
Hier İtalyan.
Ya hier lang da gideriz.
Komm schon.
Probieren. Deneyelim. Buradan gidelim şöyle ormanların dibinden. Güzel köy ha.
Bunlar da firmalar. Sizi Almanya'yı gezdiriyorum arkadaşlar.
Bu köy de küçücük ama.
Küçük, evet, burada fırın falan yok herhalde.
Ha?
Fırın falan da yok burada. Yani ekmek fırını var mı?
Yok ya, hiçbir şey yok.
Bir şey yok. Evet, Wengen'e bağlı bir köy.
O çok kötü.
Evet.
Bir fırını olacak.
Ama firmaları var bir sürü.
Ya.
Bence burada işçiler kalıyordur. O Polonya'dan falan gelenler nerede kalacak? Konteyner de var orada. Hani Polonya'dan falan aylık işçiler geliyor. Onların evleri, bisikletleri de var.
Bence de.
Yol bulabilir miyiz acaba orada?
Olur.
Çevrili değilse gideriz.
Ne yapayım?
Evet arkadaşlar, ormana tırmandık. Burayı çekmek istiyordum ama günler çok kısa. Karanlık oldu. Bakayım görünür mü acaba? Böyle balık çiftliği burası. Hiç balık kalmamış gerçi. Orada da mı yok acaba? Böyle özel bir balık çiftliği. Alabalık üretiyorlar burada. Böyle çok güzel. Buradan gelip bazen balık alıyoruz. Var var, görünüyor. Kocaman. Oo. Var. Var, görünüyor mu acaba? Bunları tam damızlık koymuşlar. Yazın burası balık dolu oluyor arkadaşlar. Şurada da var. Oraya da çıkayım arkadaşlar. Evet. Ta yukarıda var. Kamera var diyor. Yasak diyor. Şuraya bakayım. Evet, bir gölde şu yukarıda var. Bilmiyorum çıkabilir miyim acaba? Yasak gerçi, kilitlemişler. Evet, balık var. Ama burayı kapatmışlar. Ben gireyim buradan ineyim. Yasak diyor. Kamera var diyor. Evet. Balık var bak. Çok büyükler. Çok. Evet arkadaşlar. Ben burada veda etmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar şey oldu, karanlık oldu artık. Bu karanlıkta eve kadar yürüyeceğiz. Daha çok yolumuz var. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Yeni yılınız tekrar kutlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinizi çok seviyorum takipçilerim. Selam olsun sizlere. İyi akşamlar.
Artık karanlık çökmeye başladı. Biraz da zaten hava bulutlu ama sıcak, onu söyleyeyim. Burası kilitli. Orada yazıyor zaten, dikkat girilmez, kamera var diyor.